Hadi lan hadi basın anasını satayım. Lan bas lan kalacağız lan oğlum Kadir. Kadir.
Kurtardı.
Bas abi bas bas bas, devri düşürme. Kadir sen de bas. Değerli arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Veya
Kadir sen de hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Değerli arkadaşlar hepiniz bugün Alp Dağları'ndayız. Biliyorsunuz ki Truckermp'nin etkinlik tarzı bir yol yapmışlar. Truckermp ona katılacağız. Yanımızda da Report Monitör'den Kerem var. Kerem'e de buradan selamlar, sevgiler. Selamlarımı gönderiyorum videoda. Kadir bir şey demek istiyor musun videoda?
Yok abim. Heyecanlıyım ben de. Güzel bir yolculuk olur umarım.
Vallahi ben de güzel bir yolculuk ümidiyle diyorum da kıçı kırık bir Iveco aldım. Söyleme sayıp arkadaşlar. Onu da göstereyim. Arkadaşlarımız tırları var. İzmir'de hani videoya giriş yapacağımı söyledim. Bir baktım arkadaşlar falan geldi. Buradan da arkadaşlara selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. İzmitlerin tırı Scaına herhalde boş dorse. Emre'nin de boş dorse herhalde. Benimkisi dolu dorse, 27 tonluk bir dorse var arkadaşlar. Tanka dorse taşıyorum. Kader'in de aynı şekilde 25 tonluk bir şey var. Adem Kerim koruma yazmış bu arada. Benim korumamdır özellikle. Eskişehir'le bu da dolu. Berkay'dan almış herhalde bunu şeyi. Seviye baksana Berkay İkizoğlu. Dilerseniz kalkalım. Kerem'i söylemeyi unuttuk. Kerem de bu arada videoya dahil oldu. Kerem'e de buradan tekrardan sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi gönderiyorum. Şöyle de bir Kerem'in bir arabası var. Truckermp'nin arkada ne var acaba? Oğlum hayırdır? Kaçak mal mı taşıyorsun Kerem? Arkada ne var bir bakalım. Kerem arkada ne var lan? Ne taşıyorsun? <laughs> Kaçak malzeme mi taşıyorsun?
<chuckles>
Dilerseniz kalkalım arkadaşlar. Hadi bakalım let's go.
Evet abi.
Kazasız belasız. Bu arada sinyallerimizi falan verelim. Hadi bakalım kazasız belasız. Hadi bismillah. Sola dönerken dikkat edin. Kalabalık bu arada. Eyvallah rica ederim bu arada.
Şunları bekleyelim.
Bekleyelim abi. Aynen hep birlikte çıkalım.
Çıkalım amaç.
Abi kardeş ortamı. Kayna geliyor. Adam 3 dorse almış gelmiş ya.
Aynen abi.
Biz saygımızdan çift dorse almadık videoya dahil olmak için. Hadi bakalım let's go. Umarım yokuşta kalmayız abi. Dur acele etme abi. Geçsin bunlar. Daf sen de geç. Iveco aldık. Oğlum burada dakika bir kaza oldu lan. Kerem oğlum kaza oldu lan.
Aynen.
Kitlesene. <laughs> Kerem AFK herhalde. <laughs>
Vallahi bu arkadan da geliyor olabilir veya izliyor da olabilir.
Aynen izliyor olabilirdi.
Ha geliyormuş geliyormuş arkadan geliyor.
Geliyor mu? Okey. Tamam.
Aynen.
Okey. Tamam. Arkadaşlar arkadaki... Bak ben kendimi düşünüyorum. Siz de kendinizi düşünün. Ban yeme riskiniz olabilir arkadaşlar. Haberiniz olsun.
Aynen.
Bakalım. Hayırlı yolculuklarınız olsun arkadaşlar. Evet, Truckermp'nin arkadaşlar 1.50 güncellemesindeyiz. 1.51 gelmedi. Ya güzel güncel yani böyle şeylerin Truckermp'de yapılması, aktifliği çoğalması güzel bir şey arkadaşlar. Çünkü Truckermp'nin kitlesini çoğaltmak, aktifliğini yükseltmek, ya böyle şeylerin yapılması ben her zaman çok severim. Ya çok da mutlu olurum. Bir tek moralim bozuk olan şey yani toprak yol değil de ne bileyim böyle farklı bir rota olsa daha güzel olur. Zaten aşama aşama yapacaklar arkadaşlar. İlk önce bozuk yol gibi bir role play tarzında var. Zaten önceki videolarda dedim. Hani sanki bir bozuk yol gibi öyle gösteriyorlar Truckermp'de. Yine bir kaza mı oldu 3 dorse ya?
20 abi aynen.
Alırsa öyle 3 dorse aynı kanyoyu görür.
Tabii.
Geçmiş olsun hemşerim.
Evet, ilerliyoruz bu arada. Alp dağlarındayız. Şu an itibariyle asfalt yoldayız. Gişeleri geçtikten sonra toprak yol geleceğiz arkadaşlar. Umarım yolda kalmayız. Benim en korktuğum şey şu Iveco ile kalmak bu arada. 27 tonluk bir yüküm var bak. 27 tonluk arpa taşıyorum. Bilmiyorum ne olacak. Sonumuz kıyam. Iveco'ya da güvenmiyorum.
Bayağı
İlk defa alıyorum yani Iveco'yu. İlk defa sürüyorum. Önceki güncellemelerde kullandım. 10 dakikalık kullandım. Boş dorseyle kullandım. Yalan söylemiyorum ama hiç tonaj taşımadım. Zaten yatmaya meyilli. Senin dorse yatmaya meyilli mi? Viraj alırken.
abi valla benim de meyilli şu an yattı yatacak kıvamda. Zaten popüler bir yol olduğu için bayağı dur kalk dur kalk yapacağız büyük ihtimalle.
Evet.
Çünkü bayağı kalabalık.
Aynen öyle. Kaçak geçebilir miyim senden?
Geçeriz abi. Şöyle
İyi lan burası boşmuş. İyi, burada kalmayız.
şöyle geçtik.
Şurada bir araba var.
Arkadaki de
Yokuşta kalmayız umarım ya. Benim en korktuğum şey yokuşta kalırsam ben biterim abi. Şu toprak yol bak, geldik, yolun başlangıcı burası arkadaşlar.
evet. Yolun başlangıcına geldik arkadaşlar.
Burada ben kaldım dün. Ha, bunun videosunu da çektim. Kadir sen de vardın.
Evet abi.
İlerliyor mu abi? Abi adamlar kalmış değil mi ya orada?
Aynen abi. Bir
Abi işte ben de orada. Al bu yolda bir şey var. Ben hala çözemedim ya. Vallahi billahi bir yolda bir çözüm var.
aynı noktada kaldı sen.
Sollasam mı acaba?
Abi vallahi sollamayalım. Zaten arkamızda da rapor moderatörü var.
Abi kimse gelen yok bu arada ya.
Abi şöyle sollayalım istiyorsan şu birine.
Tamam solla solla, kimse gelen yok.
Geçtim.
Hadi bismillah, Allahu ekber.
Hadi yallah. Kalmadık. Vallahi ben geçtim.
Hadi bakalım ben. Umarım geçerim bu arada.
Gelen yok.
Arkamda admin var.
Yok sorun olmaz.
Hacı amca yol vereceğim bana.
Durdu zaten.
Emre aman bak ben ağır tonluyum, dikkat et ha. İyi iyi, çıktık çıktık. Benim en çok korktuğum yer burası arkadaşlar. Burada herkes kalıyor. Sıkıntılı. Donma noktasına geldik bu arada. Kadir senin durum ne abi?
Abi benimki çıkıyor şimdi, ben düzlüğe geldim.
Abi benimkisi biraz zorlu çıkıyor bu arada. Hız falan düşüyor bu arada. 20, 24, 23. İkinci vitese çıkıyorum arkadaşlar. Tır zorlanıyor bu arada. Teke düşürdüm. Teke düşürdüm yani. Vites düşürdüm bu arada. İlerliyoruz. Çıkmayı deneyeceğiz bu arada. Arkamızdan da raport moderatörü geliyor. Direkt banlar vallahi acımaz. Tanıdık mı dedik ama geçirir vallahi.
20 25'i geçmiyor abi.
Benimkisi 26 oldu. İkiye attırdım bu arada.
O bayağı bir kas.
27 oldu. 26 oldu tekrardan. Şimdi aşağıda da gösteriyorum da.
120 kişiye geçtik.
Drop yiyorum. Aman aman abi. Oğlum burada Ghost modlu birisi de oldu.
Kadir hızlan oğlum, ayağını gazdan çekme. Bak kalırım burada.
Basıyorum abi, bastım bastım. <chuckles>
Abi Iveco'ya güvenmiyorum ben. Vallahi billahi güvenmiyorum. Bu arada arkadaşlar iki çeşit bir Poldi Binder dorsesi kullanıyorum. Kadir
Of. Evet abi.
kapaksız ulan çift dorsi alınır mı oradan?
Ay geçtin abi vallahi.
Aa şeyde çarptı. İzmit'te de çarptı bu arada benim gibi.
Aynen.
Adamlar çift dorsi almışlar oğlum. Dönemiyorum. Dar zaten viraj. Kadir kapaksız kullanıyor arkadaşlar.
Fren.
Ben de kapaklı kullanıyorum. Şu arkada kapak var. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada ufak bir drop yedik. Neyse anti dediğimiz olay anti. Evet Kadir 33 sabit hızla gidiyorum.
Hop.
Abi sakın hızımı düşürme.
Yok abi, sorun yok. Ben devam ediyorum.
Tamam mı? Kerem geliyor mu? Bakalım Kerem'e. Göremiyorum Kerem'i.
Kerem abi geliyor galiba, dur bak.
Tamamdır. Geliyorsa sıkıntı yok abi. Abi hızım bir bak düşüyormuş gibi. Hızım düşüyor.
Bastım bastım. Burada da benim hızım düştü. Tamam.
Ya, bak senin tır Volvo. Bak, bir markadan kurtarıyorsun bu arada Volvo'dan. Benim tır tamam mı? Iveco. Iveco'ya hiç güvenmiyorum. İlk defa kullanıyorum. İlk defa yük taşıyorum. Yani ne yapacağı, nasıl yolda kalacağı hiç bilmiyorum.
Aynen abi.
O yüzden dikkat et. Aa, trafik durma noktasına geldi, nane yedik.
Takılmışlar abi burada.
Bok yedik abi. Umarım kalmayız. Diferansiyel atsam mı acaba ya? Ne yapsam?
Aç abi. Diferansiyeli aç. Daha
Arkadaşlar yolda eğer kalma noktasına gelirsem F7 enter çekeceğim arkadaşlar. Çünkü arkadaki kişiler ve öndekiler kişiler eğer kayıt alırsa banlanma riski var. Hesap sıkıntıya girebilir. Bilginiz olsun. Ya da İzmit'li ittirebilir. Arkada ne oldu lan? Ufak bir sıkıntı oldu. Duruyor muyuz?
duruyoruz abi, devam ediyoruz. Bu arada admin var. Dikkat edelim. The Witcher dolaşıyor.
Oğlum ben kaldım bu arada. Vallahi kaldım.
Abi diferansiyel.
Şu diferans. Oğlum hadi lan hadi basın anasını satayım. Lan bas lan kalacağız lan oğlum Kadir. Kadir.
Kurtardı, diferansiyeli açtı.
Kadir kalacağız oğlum. Adminler çok var. Direkt banlanırız.
Aynen abi. Yukarıda şeyde bir admin var. Ona dikkat edelim.
Aynen.
Duster'lı gelmiş.
Ben yukarı şimdi ya Kadir yukarıda biraz mesafe oluşsun. Eğer bunlar yokuş duruyor tamam mı?
Evet.
Kalıyorlar yokuşta. Hani çıkmayın mesafe olsun yani, anladın?
Evet abi.
Hani rahat şekilde çıkalım yokuşta.
Evet abi.
Ben şimdi belli bir mesafe oluştum sana Kadir'cim. Tamamdır. Bunlar çıkamıyor. O bak tomruk özellikle. Kaç ton yükü vardır onların. Bak odun. Bunlar kalıyor bak. Mesela tomruk kaldı.
Evet.
Scaına da iyi geliyor. Baba bak nasıl dönüyor. Ey yavrum benim iyi döndü ha. Kimmiş bu? Türk mü?
Kodlamalı.
Biz kodlamasız. Şey İzmit'te de adam abi sen setle oynuyorum 50 ton 52 ton çekiyorum. Sen 28 tonu çekemiyorsun yazmış. Haklısın kardeşim, ne yapalım. İkinci el araç bu arada İzmitli ya.
Evet.
Kadir bas Kadir.
Gidiyoruz abi, gidiyoruz. Birinci viteste zor çıkıyor oraya.
Sen de mi sette oynuyorsun?
Yollarda bir şey var.
Aa, birisi kick dedi bu arada.
Mail abi. Abi kick var. Pardon admin var. Herkesi kickliyor bu arada.
Aynen.
Yukarıda
İyi, önümüzdeki belli mesafe olsun abi. Yavaş yavaş gidelim de sıkıntı meydana gelmez. İyi çıkmaya çalışıyoruz. Bu arada tanker dorseyi de çok sevdim. Sürekli kullanacağım, sürekli kullanacağım dedim. Bu videoda nasip oldu. Kadir'inkiyle hemen hemen şey kapak, o kapaksız.
admin
Bu arada benimkisi kapaklı. Arkada kapaklı var. Admin siren sesi geliyor. Ban mı yiyeceğiz lan ya da? Bir tırsma geldi. Çok da güzel manzarası var arkadaşlar. Buraya arkadaşlarınızla beraber gelebilirsiniz. Full arkası benim tanıdık bu arada. Takipçilerle beraber konvoy yapıyoruz. Buradan da selam olsun videoya teker teker. Önce ilk başta selam gönderdim. Tekrardan selam gönderdim. Görmüş olduğunuz gibi abi süper abi, manzara süper. Sadece tırları biraz sıkıntılı. Toprak yol ya. Tam tır çıkamıyor bu arada. Badinaj atıyor.
Biri banlanacak galiba. Çünkü hileyle arka şeye geçmiş.
Geçerler. Geçerler bunlar abi hileyle de. Çift dorse, 3 dorseyle durmuşlar. Yine kick atmış, atıyor bu arada admin. İyi, adminler çalışıyor ya. Ya burada Truckermp'de bu aktif olması adminin gerçekten çok güzel arkadaşlar. Admin olmazsa eğer sıkıntı olur. Mesela yokuşta duruyorlar, arkası sıkıntılı. Direkt servise gönderiyorlar. Çok rahat şekilde bu arada. İzmitli geliyor, Emreler geliyor, Eskişehirli geliyor. Gelin abi. Iveco da baksanıza, Iveco'da. Helal olsun be. Emektarcı şoför. İyi çıkıyoruz şu an. Birinci vitesteyiz. İkiye attıralım bakalım. Evet, Alp Dağları'nın manzarasına baksanıza arkadaşlar ya. Güzel manzara ya. İlerliyoruz abi. Dorsiz gelmiş baksana, helal olsun. Çekemiyor herhalde tırı.
Gene bir patlama olmuş orada.
Aynen.
Çekemiyor adam.
Bak bu çekemiyordu. Bak kenara çekmiş bu arada.
Aynen.
Ya şu önümüzde masalar var yokuşta ya.
Maalesef durduk abi. Şimdi ağır tonaj oversize birine bekleyeceğiz.
Benim en çok korktuğum şey yokuş. Burası çok fena yokuş bu arada. Burada kalma riski.
Adam tak. Aynen.
Bu eğer biz bu yokuş boş olursa rahat şekilde çıkarız. Ben kendime güveniyorum. Hızlı alıp. Ama yokuşta kalırsam çıkamayabilirim belki. Bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. 50 like atarsanız sevinirim. Serimize kalmış olduğumuz yerden devam edeceğiz. Hadi abi hadi ilerle ilerle. Çinli hadi. Ben biraz mesafe atacağım şey Kadir. Öndekiler iyice gitsin. Yokuşta kimse kalmasın abi. Yokuş boş olsun. Rahat şekilde cover alayım. Mantık nasıl? Düşünüyorum. Eğer yokuşta dururlarsa ben de durmak zorunda kalırım mecburen.
Aynen abi, şöyle devam edelim.
Sen çıkamadın mı?
Yok, şimdi şu Çinli'nin geçmesini bekledim. Bunlar geçsin.
Tamam dur. Biraz mesafe olsun. Yavaş yavaş gidelim abi. Sıkıntı meydana gelmesin.
Biz de geniş. Aynen, biz de genişten devam edelim.
Tamam gidiyorlar onlar. Yokuş boş gibi.
Aynen abi. Basıyorum.
Süper süper süper. Tamam, yokuş bize kaldı bu arada. Ben iyice hızlanmaya bak bu arada. Biraz tatlı bir yokuşa benziyor ama kalma riskimiz var.
Evet. Gelen var, dikkatli ol abi.
Tamamdır Kadir. Evet. İlerleyelim abi. Süper abi. Rahat şekilde aldık. Şimdi diğer ikinci virajda. Bunlar gitsin bu arada. Belli bir mesafe oluşturalım. Bak rahat şekilde daha rahat çıkıyoruz bu arada.
Aynen. Bu arada baya popüler bir yol olduğu için adminler sürekli dolaşıyor. Dikkatli olun, ban yemeyin yani.
Ban yemeyin yeni gelen arkadaşlar da.
Sollama kesinlikle yasak.
Bunlar çıkamıyor mu ya? Niye böyle duruyorlar ben anlamadım.
Bu arada şu an gördüğüme kadar 3 tane admin var.
Güzel. 3 tane admin olması gayet güzel.
Hepsi de aktif, hatta sürüyorlar önümüzde bir tanesi.
Hani bakayım.
52 plaka abi. Papi Kiroen. Etiketi atıldı zaten.
Tamam. Abi Burak Reis'i kilitlediler. Ah gariban Burak. <laughs> Arkadaşlar Iveco da böyle basalım da. Iveco'muz da böyle bir tatlı bir Iveco'muz var. Görmüş olduğunuz gibi. Tırımız gerçekten güzel, hoş, beğendim yani. Güzel bir tır. Biraz zorlu bir yol. Bir de toprak ya. Tırın nasıl cover alacağı, nasıl duracağı kestiremiyorsun. Bir de Iveco'yu ilk defa kullanıyorum ya. Yani normal tırlara bir tık daha şey 560 beygirlik bir tır. Tamam, konvoy pilot. Pilotumuz da geldi, güzel. Evet, bu yokuş, bu yokuş bak kalmış adam orada.
Evet.
Kadir.
Tamam işte eski Scania almış. Scania'da ne bileyim ya yani. İyi bir tır değil ya.
Biz kalırsak sıkıntı bu arada.
<chuckles> Bu arada bayağı bir dik yokuştayız şu an.
Evet, bayağı bir dik yokuş.
Virajı evet.
Burada kalma riskimiz var bu arada. F7 enter attı.
Önümüzdeki 7.
Kick dedi mi? Güzel.
Dedi abi.
Süper. Bizi de kickleyecekler bu arada kalmazsa, kalırsak. <laughs> Admin geldi solda. Jaja.
Evet abi. Asphalt King.
Bak bu admin bu arada, bilginiz olsun bak. Basamıyorum üzerine.
Bu arada yeni bir aracı almış herhalde. Yeni bir araç gelmiş diyor.
Evet, yeni bir araç geldi bu arada. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi.
Bir de bunun Ferrari modeli var.
Aynen, Ferrari modeli var. Gayet de güzel olmuş. Ferrari'yi önceki videoda gösterdim ben ya. Lan oğlum lan lan lan. Adamın lagı var. Aa, bizimkilerden Eskişehirli kaldı herhalde. Daf almış.
DAF almış. DAF'la da şu an 5-10 kilometre hızla çıkıyor. Hadi bakayım.
Aynen öyle. Ya bu yokuşta kalmaz. Bak şuraya kadar çıkalım. Rampa aşağı. Rahatlayacağım bu arada. Ama çok iyi geldi.
7, 8.
Şimdi biz belli bir mesafe oluşturmasak öndekiyle yokuşta kalacağız. F7 enter atmak zorunda kalacağız. Çıkamayacak ki tır abi. Yokuşta nasıl çıksın ki?
Yani.
560 beygirlik bir tır. Bak öndeki kick'te de güzel güzel süper.
Öndeki yani.
Bas abi bas bas bas. Deviri düşürme. Kadir sen de bas. Süper. Admin sürekli bak bizim önümüzü açıyor bu arada. Direkt kickliyor. Direkt kickliyor.
Evet abi.
Süper bir şey abi bu.
Baya fazla admin var. Bu da gayet güzel. Bakın.
Bak birisi daha kickledi, orada kaldı.
Lemon da kilitlemiş.
Süper, önümüz boş. Çift dorsede kalmazsa eğer rahat şekilde çıkacağız arkadaşlar. Kaldı kalma kalma Renault kalma.
Almadı ya, çıktı.
27 tonluk bir yükümüz var ya. 27 ton. Baba yük. Kadir kendine güveniyor. Volvo alıyor. Volvo marka yani. Kurtarıyor onu markadan.
Evet.
Kaliteliğinden. Benimkisi cırt yani. Iveco. Kötüdür.
Bu arada Eternal'den de biri var.
Selam olsun bu arada. Aa, nereye çıkmış lan şey adam?
Aynen. <chuckles>
Duvarı çıkmış lan adam. Baksanıza. Oğlum manyak mısınız siz ya? Baksana adamlar ne yapıyor? Tırları mı gösteriyorlar? Jipleri mi gösteriyorlar?
Devam devam abi. Solda duruyoruz mu?
Devam devam. Hiç durma abi.
Basıyoruz abi.
Ha gayret hadi Volvo.
Tamam.
Admin geliyor, bir dakika ona bir yol verelim.
Abi dururuz. Abi düş de yolu. Ya oğlum kaldık ya.
Devam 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 devam. Geçtik.
Oğlum durguttun beni ya Kadir ya.
Geçer geçer abi, seninki Iveco ya gözünü.
Kadir durduk bu arada.
Durdurdun mu? Durman abi ya.
Vallahi kaldık.
At abi birinci vitesi, aç diferansiyeli.
Durduk abi. Beni kickleyecek admin. Ya Kadir ya. Gitti abi gitti. Adam kickleyecek beni ya.
Abi ben de kaldım. Bir dakika, admin önümde. Devam.
Çıkmıyor abi. Hiçbir şekilde çıkmıyor. F7 enter.
Vallahi gittim mi?
Vallahi git. Çıkmıyor abi, tır çıkmıyor. Durguttun orada. Bir videomuz daha sonuna geldik. Her video <laughs> böyle oluyor. F7'dır. Kadir bu sefer de Kadir yüzünden çıkamadık arkadaşlar.
Aynen.
İstop ediyor abi nedense. Iveco. Güzel bir videoydu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bizimle kalın.